Herkese merhabalar. Bugün sosyal medyada her yerde karşımıza çıkan bu çıtır soğan tarifini vereceğim. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem çok lezzetli. Güzel bir sos tarifiyle ve bütün püf noktalarıyla güzel bir tarif veriyorum. Ve hemen tarife geçiyorum. dört adet kuru soğan kullanıyorum. Orta boy kuru soğanlar kullandım. Büyük soğan da kullanabilirsiniz ama büyük soğan kullanırsanız daha çok yağ kullanmanız gerekiyor. Bunların kızarması böyle orta boy olması daha çabuk kızarıyor, daha da pratik oluyor. Hemen soğanların kök kısımlarını böyle kestim. Çok dibine kadar kesmiyorum ki orası birbirini tutması için, soğanların dağılmaması için sadece saplarını, çöplerini kesiyorum. İstediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz bu malzemeleri, soğanları. iki tane de yapabilirsiniz, beş tane de yapabilirsiniz. Ona göre malzemeyi çoğaltırsınız. Ve bir kapak yardımıyla, bir konserve kapak yardımıyla hemen kesiyorum. Soğanlarım küçük boy olduğu için konserve kapağım da küçük boy. Soğanınızın büyüklüğüne göre bir kapak kullanın. Soğan kapağı neden kullanıyoruz? Bıçağımızın tam dibe kadar gitmemesi için ve sap kısmının, yani kök kısmının kesilmemesi için, soğanların dağılmaması için bunu yapıyoruz. Bakın şimdi yakından göstereceğim. Soğanı keserken kapağı değdiği için tam dibe kadar soğanı gitmiyor ve e, elinizin ayarından kaçmıyor. Her tarafı eşit şekilde kesiliyor. Çünkü dibe kadar kesilirse yaprakları hepsi kesilir, dağılır, kızarması zor olur. Bunun özelliği böyle altına kapak koyup kesmek ve gerçekten hem kolay oluyor hem de yardımcı oluyor kapak e, kesmemiz için, dilimlememiz için. Ve hemen soğanlarımı kenara aldım. Bir kap aldım. İçine soğuk su ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Ve soğanlarımı böyle biraz yapraklarından ayırarak, içine açarak ters bir şekilde tuzlu suyun içine batırıyorum. Bir beş on dakika içinde bekleteceğim. Soğanın hem acılığı gidecek hem de tuzu içine çekmiş olacak. Soğanımız yavan bir tat olmamış olacak. Ve hemen diğer kabıma da üç adet yumurtamı ekledim. Bir su bardağı sütü ekledim ve çırpıyorum. Yumurtalı sütü kenara alıyorum. Diğer bir kabıma da iki su bardağı un ekliyorum. bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Kırmızı toz biber, tuz, karabiber ve yarım çay kaşığı kadar köri ekledim. Siz istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Hatta kimyon bile ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre değişebilir.
Unumu iyice karıştırıp kenara aldım. Şimdi soğanlarımı su, tuzlu sudan arındırıyorum. Ters bir şekilde başka bir süzgece koyuyorum. Fazla suyu aksın diye. Şöyle bir süzgece koyarsanız suyu rahatlıkla çıkacaktır. Ve hemen yapımına geçiyoruz. Soğanlarımı yapraklarını biraz aça-, açarak önce una batırıyorum. Daha sonra yumurtaya batıracağım. Böyle iyice yaprakları açıp unu her tarafına bulaşmasını sağlamak gerekiyor ki kızarınca her tarafı eşit olsun. Ee, dip kısmı sadece biraz şey kalacak, unsuz kalacak ya kızartırken. Siz istediğiniz kadar dibe girse de kızarınca, koparınca o dip kısmı sıyrılıyor. Böyle iyice ayırdıktan sonra, iyice una buladıktan sonra şimdi yumurtalı sosumuza batırıyoruz. Ayrıca bu kalan yumurtalı sosu da e, daha sonra krepte kullanabilirsiniz. Çok fazla kirlenmeyince krep yapabilirsiniz. E, ziyan etmemiş olur. Şimdi yumurtalı sosa da batırdık. Tekrar una batırdım ve her tarafını eşit bir şekilde iyice una buladıktan sonra fazla undan arındırıyorum. İyice silkeliyorum ki çok hamur kalmaması için içinde. Çünkü ıslandığı için içi hamur olabilir. Fazla unundan bu şekilde hepsini arındırdım. Ve bir tabağıma aldım. Bir tane daha gösterip hemen kızartmaya geçeceğim. Soğanı önce una batırıyorum. Her tarafı e, iyice eşit bir şekilde un olmasını sağlıyorum. Daha sonra fazla unundan arındırıp yumurtaya buluyorum. Yumurtayı buladıktan sonra yumurtanın da fazlalığını arındırıyorum. Tekrar una buluyorum. Aslında çok kolay. Gerçekten çok da pratik. Soğan halkasından daha kolay arkadaşlar. Daha önce soğan halkası tarifi de vermiştim. Bu daha bereketli oluyor. Çok çıkıyor içinden. Bu daha güzel oldu. Soğanlarımı hepsini hazırladım. Ocağıma yağımı aldım. Böyle küçük bir tava kullanırsanız çok fazla yağ kullanmak zorunda kalmazsınız. Ee, bunun için dedim ki büyük bir soğan kullanırsanız çok yağ kullanırsınız. Soğanım daha büyük olsaydı tavayı ağzına kadar yağ doldurmam gerekecekti. Onun için orta boy soğanları kullanmanızı tavsiye ederim. Yağınızın ziyan olmaması için. Soğanlarımı yağın içine, kızgın yağın içine attım. Her tarafı eşit bir şekilde kızarana kadar içinde bekletiyorum. Çok kısık yağda pişirmiyoruz. Çok yüksek hararetli ateşte de pişirmiyoruz. Yani orta hararetli ateşte soğanlarımız kızarana kadar böyle kaşık yardımıyla aralarını açıyorum. Araları çiğ kalmasın, hamur kalmaması için oralara dikkat edin. İyice kaşık yardımıyla bu şekilde açabilirsiniz.
Ve kızaran e, soğanımı çıkarıyorum. Peçete koyduğum başka bir tab- tabağa aktarıyorum. Fazla yağ süzülen, süzülmesi için diğerlerini de bu şekilde kızartacağım. Hemen bir tane daha kısaca göstereceğim. Şöyle kaşık yardımıyla aralarını açıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde kızarması için, aralarının hamur kalmaması için. Ters düz ettim. Kızardı. Şimdi çıkarıyorum. Çok kolay, çok pratik gerçekten. Çok basit ve güzel. Yanına bir sos tarifi vereceğim. Hemen bu soğanımı da yağından iyice süzerek çıkardım. Diğerini de attım. Bu arada bir sos hazırlamak istiyorum. iki yemek kaşığı mayonezimi kabıma aldım. Üzerine iki yemek kaşığı e, ketçap ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar barbekü sos, kullan, sos kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da hardal kullandım. Ekledim. Hepsini güzel bir karıştırıyorum. Siz sadece ketçap veya sadece mayonez de kullanabilirsiniz. Ev yapımı mayonez kullandım. E, tarifini vermiştim, izleyebilirsiniz. Bir dakikada mayonez yapabilirsiniz. Ve soğanları, mayonezleri, e, sosum hazır. Çıtır çıtır nefis bir soğan yaptım arkadaşlar. Gerçekten tam tarife uyarsanız çok güzel olur. Bütün püf noktalarını verdim. Büyük soğan kullanırsanız, küçük soğan kullanırsanız aradaki farkı da gösterdim size arkadaşlar. Size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Gördüğünüz gibi soğan yapraklarını koparınca dipteki dediğim gibi hamurdan sıyrılıyor ve çok güzel oluyor gerçekten. Çıtır çıtır oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.